Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere böyle çok sevimli çanta süsü örmek istedim. Bakın şu şekilde. Bir lacivert, ben bir tane de kiremit rengi ördüm. Evet, örmek isteyenler benimle örebilirler arkadaşlar. Hemen kağıt ipimi alıyorum elime. Gördüğünüz gibi şurada bir sihirli halkayla başlamamız gerekiyor. Hemen sihirli halkamı yaptım. İçinden şu şekilde geçirdim ve buraya 3 tane zincir çekiyorum. İlk şu yaptığımı da zincir olarak sayıyoruz. 2, 3 ve sihirli halkamın içerisine arkadaşlar şu şekilde ikili trabzan yapıyorum. Aralarına bir zincir çekiyorum. Bu şekilde aralarına bir zincir çekerek ikili trabzanlar yapıyorum. Şimdi burada ikili trabzan yaparken şuna dikkat edeceğiz. Sayısına dikkat edeceğiz arkadaşlar. Benim şu boşluklardan 10 tane elde etmem gerekiyor toplamda. Bakın şu boşluklardan 10 tane elde etmem gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 oldu. 8, 9. Bakın 9 tane şu anda benim boşluğum var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 10.'yu yapmıyorum. Çünkü 10.'yu bir zincir çekerek şu ilk başta yaptığım zincirin ikinci boşluğuna şu şekilde kaydırma yöntemiyle geçerek 10. boşluğumu kendiliğinden oluşturuyorum. Bakın bu şekilde. Şimdi buraya bu sıraya sık iğneler yapacağız. Sık iğnelerle birlikte şu yaprakların oluşması için kullandığımız zincirleri de yapacağız arkadaşlar. Onu da hemen gösterelim nasıl olduğunu. Buraya ben bir zincir çekmek istiyorum. Bir zincirle başlıyorum. Şu gördüğünüz arkadaşlar boşluklara iki tane sık iğne dolduruyorum ben. 1, 2. Hemen bu iki sık iğneden sonra şurada gördüğünüz trabzanın tepesine zincir çekerek bir yaprak oluşturacağız. Bu yaprağın ne kadar olmasını istiyorsanız zincirlerinizi o kadar çekebilirsiniz. Ben buraya 6 tane zincir çekeceğim.
Evet, 6 zincir çektikten sonra geri dönüp bu trabzanın tam tepesine ben bu yaprağın zincirini birleştirdim. Sonra bir sonraki boşluğun içine 2 tane sık iğne yaptım. Öbür boşluğun içine de 2 tane sık iğne yaptım. Yani toplamda 2 tane boşluk geçmiş oldum. Burada başlarken tek boşluk geçmiştim. Burada başlarken 2 boşluk geçtim. Buradaki 2 boşluğu bitişte tamamlayacağım. Merak etmeyin. Buraya tekrar 6 zincir. Dediğim gibi yaprakların daha büyük olmasını isterseniz zincir sayısını artırabilirsiniz. Bu sizin elinizde olan bir şey. Yine bu boşlukların içine ikişer tane sık iğne yaparak devam ediyorum. Yine 6 zincir. Tekrar bu trabzanın tepesine 6 zincirimi tutturuyorum. Evet, bakın. Boşlukların içine 2 tane sık iğne, 2 boşluk doldurduktan sonra da yaprağımızı yapıyoruz. 6 tepeye yaptım. Bakın şimdi sonuna geldim. Başlangıçta başlarken tek boşluk doldurmuştum. Biterken de tek boşluk şu şekilde doldurup 2 tane doldurup ve başlarken çektiğim zincirin tepesine batıp kaydırma yöntemiyle burayı sonlandırmış bulunuyorum. Bakın. Evet. Şimdi burada herhangi bir zincir ya da başka bir şey çekmeyeceğim. Tığımın başını dolayacağım arkadaşlar. Şurada oluşturduğum zincirin içine yarım dolgular, yarım trabzanlar yapmaya başlayacağım. Başını doladım, çektim. Bu kadar. Bakın. 2, 3, 4, 5. Şimdi bu zincirinizin büyüklüğü ne kadarsa ona göre trabzan yapabilirsiniz.
Tam ortaya gelecek şekilde. Ben şu anda 1, 2, 3, 4, 5 tane yaptım. 5 tane, 6 tane yapalım. Tam orta noktasına gelmişim gibi gözüküyor. Orta noktasına, yani tepe noktasına geldiğimizde bir tane zincir çekip tekrar devam ediyoruz. Aynı yarım trabzanlardan yapmaya. Bir tarafını 6 yaptıysam diğer tarafını da 6 yapıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5 ve 6. Bakalım şimdi. Bu 6'yı yaptıktan sonra bakın şu ortaya bakalım. Birinci değil ikinci. Bakın birinci değil ikinci sık iğnenin tepesine kaydırma yöntemiyle geçtim. Yaprağımı da elimle düzeltiyorum. Oval bir şekil veriyorum ve yapmaya devam ediyorum. Şöyle çekelim bunları. Yine hiçbir zincir falan çekmeden tığımın başını doladım. Bir sonraki yaprağın zincirinin içine yarım trabzan yaparak başlıyorum. 2 oldu. 3, 4, 5 ve 6. Bir zincir çektim. Tam tepe noktasındayım. Yine devam ediyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6. Bir ikinci sık iğnenin tepesine kaydırma yöntemiyle geçiyorum ve yaprakları da elimle düzeltiyorum. Aynı şekilde sonuna kadar yapacağım arkadaşlar ben. 2, 3, 4, 5 ve 6. Böyle yapalım. Şu sona geldiğimizde nasıl birleştirdiğimizi, zincirini nasıl çektiğimizi göstereyim. Evet arkadaşlar, bakın şöyle süsümün ben sonuna geldim. Bakın gayet orantılı, hoş bir çanta süsü. Dediğim gibi isterseniz yapraklarını büyütürsünüz, isterseniz küçültürsünüz. Hatta şu orta noktasını bile küçültebilirsiniz. Benim yaptığım gibi ikili trabzan değil, tekli yarım trabzan yaparak minik bir orta elde ederseniz, yapraklarınızı da küçültürseniz daha minik bir süs elde etmiş olursunuz. Sona geldim artık. Yine ikinci sık iğnenin tepesine batıyorum ve kaydırma yöntemiyle geçtim. Şimdi buraya istediğiniz kadar zincir çekebilirsiniz.
Yani uzunluğu size kalmış. Çünkü çantanıza hani geçireceksiniz, bağlama değil, içinden geçireceğiniz için istediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Evet, istediğiniz kadar zinciri çektikten sonra da arkadaşlar yine gelip şöyle aynı noktaya kaydırma yöntemiyle geçiş yapabilirsiniz. Ardından da koparırsınız ipliğinizi. Evet, bu şekilde kullanabilirsiniz. Bakın bu şekilde geçirdikten sonra böyle arasından geçirerek şu şekilde takıp arasından geçirerek sabitleyip kullanabilirsiniz. Evet, bu da turuncumuz. Bu da hasır rengi olanımız arkadaşlar. Evet, yapacak olanlara kolaylıklar diliyorum. Görüşmek üzere.